Merhaba arkadaşlar. Bugün parkur challenge yapıyoruz. İyi seyirler. Ya Allah. Allah. <clears throat> Bu arada yaratıcı moddayım. Mod, tam hala yanıyorum.
Şu, şu yana gitti dedi.
Hemen değil. Hop. Bu arada benim kardeşim de yanımda. Merhaba de herkese. Deme.
Merhaba.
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 Hop hop hop. Ay çok güzel gidiyorum ya. Arkadaşlar ab- abone olmayı unutmayın. Çok güzel gidiyorum. Eğer bir like atarsanız var ya çok güzel olacak. Hop. Şuradan şöyle. Yani illa pro olmamıza gerek yok. Abartmayın da. Hop hop. Heh, iyi gidiyoruz şimdi. Wow, düşecektim lan. Lan. Abav. Oha. Lan. Sigma sigma bu. Ulan sigma oldum. Arkadaşlar bazı videolarımda sessizce oynayabiliyorum. Mikrofonu almıyorum bazen telefonu. Niye de onlar benim kanalım. Ve Tavlili var. Şimdi şöyle ya Allah diye gidelim. Ya Allah. Güzel de gidiyorum ha.
Oturma.
Lan ay ay.
Hı?
Düşecektim. New new. Burası fazla olmuş. Sana lan. Hmm.
Düşeksene ha.
Hmm. Arkadaşlar bu arada parkurun tamamını tamamlayacağım. Aslında parkuru burada bitireceğim. Ben düştüğüm yer şöyle bir yer olsun. Abav. Oğlum nereye geldik anlamadım. Neyse boş ver gitsin. Şimdi şöyle bir çıkalım. Ya da aklıma daha güzel bir fikir geldi. Gürüzlü alacağım. Bu, bu şey gürüzlü olacak. Gürüzlü olmazsa olmazdır arkadaş. Şöyle bir dolanma yapacağım. Şöyle bir gideceğim. Hop. Hop. İyi oldu ha. Hop. Ondan sonra bir enerji yapacağım. Enerji. Bir dakika lan. Bir dakika. Lan.
Hı. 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 Tamam. İyi oldu galiba. Şimdi bir bakalım. Evet. Abav. Düştüm. Şöyle gidelim hemen yerimize. Ya Allah. Ay. Abav düştüm. Şöyle bir bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey aklıma geldi. Böyle atlayacağım. Buraya tam böyle geliyor. O ne oğlum? Oğlum ne oluyor lan? Minecraft çıldırdı. Lan. Evet, şimdi buralarda merdiven ekleyeceğiz arkadaşlar. Mila.
Hı? Hı?
Benim yaptığım şey güzel olacak mı?
Evet.
Nasıl güzel olacak?
Çok güzel.
Çok mu güzel olacak?
Hı hı.
Şöyle hemen ekleyelim. Evet. Ondan sonra ne yapsak acaba? Ne yapsak? Ne yapsak? Neyse gerisini ben halledeceğim. Bir denemeyi bir iki üç yapacağım.
Ben halledeceğim.
Ne?
Ben halledeceğim.
Halledeceğim.
Hı.
Neyse şöyle bir gidelim. Lan! Bazen arada sırada jump'a iki kez basıyorum da. Hop. Lan. Abo. Yandım anam, yandım anam.
Ada düşsene. Gel. Gel.
Hop. Bir dakika lan. Lan. Uyum boklandı. Uhu. Tamam. Gayet iyi oldu. Sıkıntı yok. Abav.
Anne, anne gidelim gidelim acıtır.
Tamam gelme o zaman sen.
Anne. Bak bunu ben bunu giydim artık bu.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Arkadaşlar bizim düğünümüz var da o yüzden annem kardeşimi giydiriyor. Annemin de sesi e, gelmiş olabilir. Merak etmeyin. Şöyle atlarsam tabii. Hmm, olmuyor lan. Hmm, tamam. Hmm, anlamsız oldu. Bak şurası anlamsız oldu. Şimdi adam gibi oldu. Lan fake attı. Fake attı. Şimdi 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 adam gibi oldu ha. Ha. Haba. Helal olsun ama. Niye? Bir dakika, şöyle olmaz mı ya? Her bir tarafına merdiven eklesek.
Baba. Ne?
Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şimdi böyle daha anlamlı oldu. Hem easy peasy. Ne oluyor oğlum? Bir yerlerden ses geliyordu, anlamadım da. Neyse. Lan.
Güzel, düşersen, düşersen. Daha durma, düşersen sen. Düşer. Şimdi düşer.
Hı. Hadi. Ya. Olmadı.
Gel.
Tamam, hepsi oldu. Tamam.
Dur saçını yapayım.
Hop. Yapacağım lan. Yapacağım, pes etmeyeceğim.
Yapacağım, yapacağım. Yapacağım, yapacağım.
Şöyle. Ondan sonra da böyle. Ondan sonra böyle. Tamam geliyorum baba. Ondan sonra şöyle bir atlarsam. Şöyle. Şöyle hepsini tek tek yapacağım. Altta mı ses geliyor? Çözemedim. O ne lan? Lan. Ay. Şimdi oradan atlarsam. Aa yaptım lan. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Yaptım sonunda.